Merhaba, ben Fatih. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün şehirde araba sürme oyunu oynayacağım. City Car Driving, yani Türkçesi şehirde araba sür. Şimdi şehirde araba süreceğim ama ben bilmiyorum ki nasıl sürülüyor. Bu araba nasıl kullanılıyor? Yani oyunda nasıl kullanılıyor? Ben bunu bilemiyorum. Öğreneceğim şimdi. Bu bir eğitim videosu. Önce öğrenelim, sonra sürelim. Öyle değil mi arkadaşlar? Tamam. Şimdi başlıyorum. Bu bir eğitici. Ne diyor? Önce emniyet kemerini tak diyor. Tamam, B'ye bastım. Motoru çalıştırdım. Çalıştırdım. Sinyalimi verdim. El frenimizi indirelim. Ha bak, orada kırmızı bir ışık yanıyor. Ha. O ışık gitti. Şimdi S'ye basılı tut ve D'ye al. Otomatik vites bu. Çok kolay. Otomatik P park, R geri, N boş, D drive. Yani sür demek. Şu an arabayı düz sürüyorum. Ha, sinyali kapatayım bu arada. Açık unuttum. Mesela 1, 2, 3, 2, 1 var ya, o da dik yokuşlarda kullanabilirsiniz. Yani D uzun yolda kendi kendine vitesi büyütür. Ama 1 mesela dik bir yokuş çıkacağın, güçlü çıkış, torku yüksek. 2 biraz daha düşük 1'e göre torku. 3 daha düşük. D uzun yolda bas git. Arkana bile bakma. Ben bunları biliyorum ama oyunda bilmiyorum. Şimdi öğreniyorum. Bakalım. Ne diyor? Düz git diyor. Bakalım. Testing ground. Test alanı. Ha. Sola mı girecek lo? Bir girelim bakalım. Yoldan çıkarsak bu şimdi bizi dışına çıktın diyor. Alıştırma alanının dışına. Ha. Demek ki çıkmayacağım. Düz gitmem lazımmış. Tamam. Aynı şeyleri tekrarlayacağım. Evet, bu eğitici alıştırma bana yardımcı olacak. Şimdi B'ye bastım. Arabayı çalıştır. Sinyali ver. El frenini indir. Frene basarak, frene basmadan vites değiştirilmez. Otomatik arabada zaten frene basmazsanız vites kendi kendine değişmez yani. Frene basacaksın ki araba kendini garantiye alıyor yani. Kilitliyor. Frene basınca vites değişebiliyor. Şu an vitesi değiştireceğim. D'yi alayım. 1'e alayım, D'yi alayım. Bakın 1'e alayım, ne olacak? Bak hemen vites istiyor, görüyor musunuz? Şimdi 2'yi almam lazım. 2'ye nasıl alacak lo? Oğlum değişmiyor lan bu. 1'de hep 1'de gidemem ki. Şanzıman, otomatik şanzıman ama ben bunu 2'ye 1'e 2'ye bir dakika, şimdi burayı çözemiyorum. Heh, aldım, tamam. Geri okmuş. 2, 3, 4. D'ye aldım. D sorunsuz gidiyoruz. Şimdi yalnız ileride yol bitiyor. Yavaşlamam gerekiyor.
Kavşakta sola dönmek için sinyalini ver. Tamam. Otomatik de olsa yola bakmadan döndük ama olsun ya. Bu arada fark ettiniz mi arkiler? Bu araba sağdan direksiyon. Yani İngiltere'deki gibi. İngiltere'de de böyleymiş. Yani İngilizler'de, Kıbrıs'ta da böyleymiş. Aa, konuşurken lafa daldım. Yolun sağ kenarında durmadınız diyor. Ha, şimdi bu bir eğitim videosu, bu kadar. Tamam. Şimdi biz bunu buraya kadar öğrendik. Çıkış yapalım. Bir sonraki eğitim bu. Birinci eğitimdi. Yılan eğitimine geçiyorum. 3 yıldız. Vay be. Konileri devirmeden, hattın dışına çıkmadan zikzak manevrası yapacağım. Tamam. Olur. Geçelim. Ha, 20 saniyede herhangi bir ceza almadan tamamlamam lazımmış. Heh. Şimdi olacak. Arabanın önünü göreyim ya. Ha, böyle ayarı varmış. Tamam. Şimdi emniyet kemerini taktım. Motoru çalıştırdım. El freni indirdim. Kısa yüzmeli farı da yaktım. Bakayım bir dakika, şöyle bakayım. Aha, gözükmüyor. Bir kere daha mı basacağız? Heh. Kısa yüzmeli farı da yaktım. Şimdi harekete başlıyorum. Arkadaşlar ne yapacağım? Vitesi hemen D'ye alacağım. Otomatik araba. Kolay iş. Şimdi yolu görüyorum. Bakın. Bu yol, okun gösterdiği yönde gideceğim. Oh, oh. Lan sakın çarpayım bana deme lo. Gaza basamıyorum korkudan. Hadi lan. Hadi lan. Egzersizi bitirme. Yeni başarı. Vay, başardım, gördünüz mü? Ama tek yıldız aldım. İş başarıyla. Olsun ya, bitirelim. Şimdi ne yapalım? U dönüşü. Ama eğitimden yıldız alamamışım. Onu bir daha yapayım arkadaşlar. Şimdi eğitim başarısını, bu görevi tamamlamam lazım. Tamam. Başlangıç. Başlıyorum. Evet. Eğitim başarısına hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. Şimdi dur kalk başlıyoruz. Görev başlıyor. Saniye 7-8 hemen B, F, sinyal. El frenini indir. D'yi al. Yola çık. Sinyali kapat. Şimdi bu ne diyordu bakalım. Şu anda biraz şöyle geri yapayım. Çok geri yapayım biraz. Şuradan çıkmayalım. Şu an bayağı hızlı gidiyorum ha arkadaşlar. Şimdi sola mı sapacık? Ne yapacak lo? Yol bitiyor oğlum. Ay, ooo, ne yapacak? Lan sol ha. Tamam. Sola dönün diyor. Ben de sola dönüyorum. Şeridimden de çıkmamam lazım ha.
Şimdi sağa dönüş sinyali verdim. İleriden sağa dön diyor. Ha. Yolun sağında durun diyor. Ben oraya dikkat etmemişim. Durdum. Park dişlilerini açın. Şimdi ama olmadı şimdi. Parkın dişlisi mişlisi. Bir dakika, ha şu P'yi alacağız herhalde. Ha? Park dişlisi dedi, P'yi al demekmiş ya. Motoru kapatmak için tamam. El freni çektim. Yeni başarı. Eğitim. Tamam, bunu da yaptık. Güzel. Burada yazanı yapacakmışım ya. Bitir. Şimdi 2 tane yıldız aldım. Şimdi eğitim görevlerine devam ediyorum. U dönüşündeyim. Bakalım bunu nasıl başaracağım. Au, manevra. U dönüşü manevrası yapacağım. Hemrik manevrası değil ama. Ha, U dönüşü manevrası. Başlangıça bastım. Şimdi arkadaşlar burada söyleneni çok iyi dikkatlice okumalıyım. Emniyet kemerini taktım. Motoru çalıştırdım. El frenini indirdim. Kısa farları yaktım. Şimdi burada diyor ki harekete başla. Tamam, başlıyorum. Buradaki yazıları önceden belirlenmiş yol boyunca hareket edin diyor. Yani düz gidin. Başka anlama gelmiyor. Şimdiden böyle döneceğim. Duracağım. Heh, bak ne diyor orada, dedi geri vitese geçin. Tamam, geçtim. Şimdi geri viteste hareket edeceğim. Şimdi egzersizi bitirme hattına geçin diyor. Bakın bu kadar kolay yani. Egzersizi bitirme hattı burası mı acaba? Neresi bu? Burası herhalde kardeşim ya. Başka hat yok ki. Heh, başardım. Gördünüz mü? Orada yazanı yapmak doğru olan buymuş. Şimdi de kavşak görevini yapacağım arkadaşlar. Basıyorum ve başlıyorum. Bakalım kavşak görevinde nasıl olacak, neler olacak birlikte göreceğiz. Emniyet kemerini taktım, motoru çalıştırdım, el frenini bıraktım, kısa farı yaktım. Burası buraya kadar tamam. Arabayı da harekete aldım. Kavşaktan hareket şemasına uygun. Kavşak. Hareket şeması ne abicim ya? Düz mü gideceğiz, sağa sola mı sapacağız ya? Bir düz gidelim. Kırmızı ışık. Aa, bir dakika, ışığa dikkat etmedim ya. Geri alayım bari, ışıkta geçmişim. Işığı görmedim ben. Şöyle aşağı mı insem ya? Ha, ışığı göremedim ya. Şimdi vitesi 1'e al, D'ye al. İlerle bakalım. Nereye? Düz mü gideceğim? Düz gideceğim.
Elbet bir hata mata der yani. Aha, bu muydu lan? Hepsi bu muydu? <laughs> İyi, bunu da geçtik. Bitirelim. Ve son olarak garaj. Park etme. Ha, işin zor yanı budur. Bir şoförün en zor öğrendiği şey arabayı park etmektir. En kolay park da geri geri yapılır. Şimdi başlıyorum. Emniyet kemerimi taktım. Motoru çalıştırdım. El frenini bıraktım. Farları da neden yakıyorsak yaktım yani. Şimdi bir D'de başlayalım. Nereye gidecek lan? Düz gidecek. Heh. Tamam. Önceden belirlenmiş yol burası. Şimdi durayım ben. Oğlum yol bitti lan. Heh. Geri vitese geçin diyor. Geçtim. Geri vitesle kutuya girin. Hangi kutuya la? Kutu mutu görmüyorum ben. Ha bir dakika. Şöyle yapalım. Hı. Bunu da böyle yapalım bu eğitimi de. Ha kutu dediği şuymuş ya. Tamam anladım. Şimdi hemen vitesimi biri alayım. Park etme ya arkadaşlar, bu kadar işte. Böyle yavaş yavaş gel. Kutuya gir. Kutu bu. Hop. Hop. Kutuya girdim. Park frenini çekin. Yani P'yi alın. Aldım ve başarı tamamdır. El freni de çektim. Arabayı park rejiminden çıkarın ve yola devam edin. Ha, bir de bu varmış. Şimdi park rejimi. Tamam. D'yi alalım. Hangi yola gidecek? Sağ mı sol mu? Egzersizi bitirme hattı. Herhalde buradır. O hat hangi hattır? Bir yol gösteren bir şey yok ki. Hah. Yeni başarı. Mükemmel doğruluk. Başardım arkadaşlar. Tamam. İyi bak. Yeni başarı garaj. Tamam. Ben tüm egzersizleri yaptım. Şimdi artık taşıyıcı olarak yeni görevlerime başlayabilirim. Yollara düşebilirim. Yollarda arabamı kullanabilirim. Tabii bu bir sonraki videoda. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.